Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen gün böyle hızlandırılmış bir video yapmıştım. Kuşları kısa zamanda uçurmaya çalışmıştım. Vaktimiz dardı ama bugün vaktimiz bol. E, kümesi gezeceğiz. Yavrulardan bahsedeceğim. Hatta posta yavrularından bahsedeceğim. Çok güzel yavrular çıktı. Biliyorsunuz ben bir ev yaptırıyorum. Videolarını da paylaşıyorum sizinle. Oraya odaklandım arkadaşlar. Neredeyse her cumartesi pazar oradayım. Hafta içi de gitmeye çalışıyorum. Havalar güzelken elimden ne geliyorsa bütün gücümü, bütün odağımı arsaya yaptıracağım eve verdim. Kuşları biraz ihmal ettim. Yani ihmal ettim derken işte yemini suyunu veriyoruz ama çok fazla uçuramıyorum. Özellikle cumartesi pazar günleri buraya gelemiyorum. Ama evim bitsin inşallah. Ev biter bitmez bütün kuşlarımı oraya çekeceğim. Artık akşam böyle işten çıktıktan sonra kümesimi açacağım. Koltuğuma oturacağım. Alacağım elime çayımı. Kuşları izleyeceğim. Çayımı yudumlayacağım. Evimin rahatıyla kuşların rahatını birleştireceğim. Onun için elimi çabuk tutmaya çalışıyorum. Ne kadar çabuk biterse ev o kadar iyi olacak. Hem benim için hem sizin için. Çünkü daha fazla video çekebileceğim. Burası biliyorsunuz dönek kümesimiz. Arkadaşlar burada kuşlar yumurtlamışlardı. Ama ben buradaki yumurtaları buradaki kuşların altına kaydırdım. Burada çünkü kuşlar karman çorman eş aldılar. Dolapçıyla kelebek eş aldı. Tabii genelde öyle oldu. Taklacıyla kırma kuş eş aldı. E, yumurtlayınca kuşlar yumurtalarını aldım. Onların yerine döneklerin yumurtalarını kaydırdım. Hatta birkaç tanesi çıkmış. Şimdi göstereceğim size. O yüzden burada şu anda yavru yok. Buradaki yumurtlayanları hemen o tarafa kaydırdık. Bunlar bir parti daha yumurtladı. Şimdi yatıyorlar. Arkadaşlar dönek kümesinden ayrılmadan önce şimdi aktif uçurduğum bir şu var. Bunu biz hediye almıştık. Çok güzel uçmaya başladı. Çok da güzel sıkıyor. Alttan pırıltıyı gördüğünde güzel böyle aşağıya iniyor. Ama daha böyle tam dönüş mönüş yok. Kuş kızma, erkek çıkacak. Daha ötmeye başlamadı, öyle söyleyeyim. Bir de bu var. Bunu da hediye almıştık. Bu da uçmaya başladı. Ama bu henüz sıkma işlemini yapmıyor. Pırıltıyı görünce böyle yalandan kayık yapıyor, iniyor. Ama bunda da bir gelecek var. Bir tanesi bu arkadaşlar.
Tel kuyruk. Bu yanık büyümüştü. Zayıftı. Toparladı dişi. Ama böyle çarpık. Bacakları falan çarpık. Fiziği bir tuhaf. Yere yakın bir kuş. Döndürdüm ama bazen dönüyor bazen dönmüyor. Her açıdan pırıltı verdim. Beni bazen şaşırtıyor, bazen de böyle sinirlendiriyor. Ne yapsam bilemedim. Bir tane şu var. Arkadaşlar bu kuş uçmadı, uçmadı, uçmadı. Zar zor söktüm. Ayağında eski markam var. Düşünün yani. Kuş bir buçuk yaşında falan. Yükselmeye başladı ama hala döndüremedim. Dönecek gibi ama hala bir eksiği var. Bir de şurada kırmızı var arkadaşlar. Bu dönüyor. Çok güzel girişi çıkışı. Ee, izleyenler biliyordur. Ama kısa yapıyor dönüşlerini. O yüzden hoşuma gitmiyor. Daha burada deneyeceğimiz bir sürü kuş var. Ah havalar bir serinlese biraz, biraz rüzgar çıksa uçmayan kuşları da böyle zorlayacağım, uçuracağım. Dönekle alakalı muhabbetimiz bu kadar. Birazdan uçuracağız tabii. Şimdi buraya gelelim. Burası karma arkadaşlar. Dönekleri bir kümes yaptık. Postaları bir kümes. Burası da karma oldu. Burada iki çift hünkâri var. E, dolapçılar var, kelebekler var, taklacılar var vesaire. Şimdi arkadaşlar hünkârlarımızın bir tanesinin yavrusu bu. Şöyle çıkaralım bir. İki yavruydu. Birisi maalesef öldü. Zaten hünkârlar düşme oraya gel. Heh. Zaten hünkârlar çok güzel yavru bakamıyor. Maalesef bir tanesini kaybettik. Bu da çok pasaklı büyümüş ya. Aman düşme, gel gel gel. Gel bırak oraları. Gel çocuğum gel, sıkıştın orada sen. Şöyle kanatları falan güzel böyle kınalı geliyor. Şunu şöyle bırakalım. Bir tane de arkadaşlar şu yavrumuz var. Şu yavru. Bu daha hiç dışarıyı görmedi. Annesi nerede? Annesi şurada. Benim uçurduğum o otuz metre kırk metre çıkan dişi. Onun yavrusu aynı anası gibi verdi. Bu erkek çıkacak herhalde. Şu da babası zaten. Bak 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 duruşa bak, duruşa duruşa. Maşallah benim güzelliğime. Çok güzel bir yavru. Bunu artık fantazi amaçlı uçuracağız. Sökmeye çalışacağız. Sonra arkadaşlar şurada yavrum çıkmış. Bu dönek yavrusu. Dolapçı bakıyor. Şurada bir dönek yumurtam vardı ama bunu çıkaramamışlar. Dur bakayım bir dakika. Bakın üzerine de yazmışım dönek diye. Ama bu çıkmadı. Bunda iki tane yumurta vardı. Biri kaybolmuş. Aa, şurada da vardı. Bakın buradaki de çıkmış. İyi.
Döneklerimiz çoğalacak inşallah. Şunlar hünkârlarım arkadaşlar. Şu erkek hünkârının bir tanesi. Şöyle. Şurada bir dişim var. Bu erkek dediğim gibi. Şu, şu dişi. Tabii şu dişi arkadaşlar. Şuradaki mavi. Onun arkasındaki erkek en yaşlı kuşumuz. Bir de burada dişi var. Aynen öyle. Şu bizim bıçaklı semazen soyunun hepsinin babası. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Burayı da geçtik. Sıra geldi postalara. Şimdi postalar biraz ortalığı karıştıracak. Her taraf toz duman olacak. O yüzden ben postaları uçuracağım arkadaşlar. Şöyle yetişkinler çıksın. Yavruları öyle göstereceğim. Gel. Gel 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 gel. Çıkın bakayım hadi. Hadi. Gel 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 gel. Gel. Çıkmıyorlar. Karınları mı tok? Yo. Neyse içeri girelim. Bir anlık tozuma yaşayacağız. Şöyle kapıdan sıyrılalım. Evet. İyi, buradayken bir gösterelim. Arkadaşlar şu garibin yavrusu onun soyundan geliyor. Çok güzel bir posta oldu. Çok da güzel uçmaya başladı. Dişi. Bunu çok seviyorum. Şurada bir bizim miskimiz mi var? Evet. Bal göğüs miski var. Şurada bir yavrum var. Bu da yeni yavrulardan. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten anaçlar. Şöyle sıradan. Şurada bir yavrum var arkadaşlar. Bu hastaydı. Düzelttik, Allah'a şükürler olsun. Toparladı. İyileşti. Artık uçma zamanı geldi. Şurada bir yavrumuz var. En soldaki. Şurada kırmızı olan artık uçuyor. O da benim yavrum. Buradakilerin hepsi benim yavrum zaten de. Şurada bir yavrumuz var. Şimdi bunlar şurada var. Şimdi bunlar ayağa kalkanlar. Uçanlar. Bir de daha tüy yavrular var. Şimdi onları göstereceğim size. Bir tanesi burada arkadaşlar. Şimdi bunlar çıkacak zaten. Ya da çıkarsam mı ki ya? Bir çıkarayım değil mi? Rahatlayayım ya. Hadi bakayım. Çıkın o zaman. Çık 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 hadi. Hadi. Kalabalık yapmayın hadi. Üstün başı ondan sonra toz oluyor ya. Hadi. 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 Aferin size. Hadi. Siz de arkadaşlar, siz de. Hadi. Kalabalığa gerek yok.
Haydi, haydi, haydi. Haydi. Heh. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar kümesimiz pis. Burayı temizleyemedik. Havalar çok sıcak olunca öyle kaldı. Şimdi bir yavrumuz burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kara, çirkin böyle. Ama bu ne lan? Böyle yavru mu olur ya? Bir tane burada yavrumuz var. Bunun annesi limoni, babası şekeri. Kapkara bir yavru. Şunu şöyle koyduk. Biri burada. Buraya yumurtlamışlar arkadaşlar. Engel olamadım. Çıkardılar yavruyu. Şunun altında var iki tane yavrumuz. Çok anaç. Yavrulara yaklaştırmıyor bile. Zaten kuşlar daha et parçası belli olmaz. Sonra burada bir tane yavrumuz var. Arkadaşlar bu da mavi sazlı çıktı. Kocaman da oldu maşallah. Çok güzel bir kuş olacak. Tipsiz seni. Bir burada var. Şurada iki tane var arkadaşlar. Bunlar e, ne renk çıkacak bilmiyorum ama koyu renk çıkacaklar. Gagaları falan simsiyah. Burada bir tane var. Allah'ım şunun tipe bak. Bu beyaz olacak ya. Şuna bak şuna. Pamuk gibi pamuk. Allah'ım sen nasıl bir şeysin sen. Maşallah sana. Ay, tipe bak lan şunun. <laughs> Arkadaşlar enteresan bir gagası var değil mi? Uzun. Bu bembeyaz bir yavru olacak. Şöyle bırakalım şunu da. Ondan sonra şurada var. Bakayım şuna bir. Evet. Bu şekeri mi gri mi? Şekeri çıkacak. Koyu şekeri. Bir de bunun kardeşi var. Bu ne renk? Bu da beyaz mı? Şekeri mi? Bir tuhaf bir rengi var. Anlayamadım da ya. Garip garip renkler arkadaşlar ama şekeri. Şurada çizgileri var. Ay maşallah size. Ondan sonra burada yok. Burada yok. Kaç taneymiş hemen sayalım. bir, iki. Şurada yok. üç. Burada yok. dört. beş, altı. yedi, sekiz. Bir tane de şurada var. dokuz. dokuz tane posta yavrumuz yolda geliyor. Dönek yavrularımız da vardı. Hünkârı yavrumuz var. Bakın maşallah size. Ne güzel de uçuyorlar ya. Şunlar da yeni yavrular. Uçacak inşallah bunlar da. Benim aslan parçaları da burada. Hava çok sıcak arkadaşlar. Kuşların uçmaması, yükselmemesi çok normal. Ona rağmen posta kuşları sen beni uçur, ben uçarım diyor yani.
Şöyle biraz zoom yapayım. İnsinler bunlar, ağızları bir karış açık olacak. Ha bakın yavruların bir tanesi kalktı. Böyle yavaş yavaş bunlar da kümeye katılacak. İnşallah uçacak. Bakın. Bu daha yavru. Evet. Umarım gözünüz kuşa doymuştur. Yavaş yavaş sakin sakin hepsini gösterdik. Dönek uçuracağım dedim ama videomuz uzadı. Allah izin verirse bir dahaki sefere. Ben şimdi videoyu sonlandıracağım. Kuşları doyuracağım. Arsaya gideceğim. Evle uğraşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.